Yayınıma hoş geldiniz. Hürjet daha da gelişti. Hürjet daha da gelişti. Hürjet Akdeniz'i aşarak Mısır'a kadar gitti. Şov yaparak ve güzelliğini bizlere tanıtarak, bize hayran bırakarak kendini gitti. Mısır'a gitti ama bir gitti tam gitti. F-16'ları bile kıskandıran manevraları ve o muhteşem sesiyle işte bu güzel uçak Hürjet'imiz karşımızda. Muhteşemsin Hürjet. Yani hangi hareketini sayalım? Her türlü manevra. Bakın. Muhteşem bir uçak Hürjet. Manevrası özellikle 100 adet üretilmesi hedefleniyor. Birçok ülkeden siparişler var. Bu ülkeler arasında Pakistan ve Malezya, bunun yanında Filipinlerin de alabileceği düşünülüyor. Azerbaycan'ımız tabii ki başı çekiyor. Diğer Türk devletlerinden de muhtemelen yanıtlar gelecek. Bildiğiniz üzere Mısır'la uçak hikayemiz evet yeni değil. Mısır'ın F-16'larını yapan Türkiye şimdi gördüğünüz gibi Hürjet uçağıyla arıza endam edecek. Bazı rivayetlere göre Mısır F-35 alımının yerine Kaan Savaş Uçağı projesine katılmayı düşündüğü yönünde. Haksız da değiller düşünüyorsalar. Çünkü Mısır'ın F-35'in maliyetlerini ve bunun yanında bu uçağı ABD'nin şartlı kullandırma maddesinin ağır maddeler içereceğinden Türk uçağına yönelme ihtimali çok yüksek.
Gerçekten Türkiye'nin Hürjet ve birçok uçak ekipmanıyla birlikte yeni bir çığır açacağı dönemin kapısını aralıyoruz. Şükür ki motor hariç tüm aksamları üretiyoruz ve bu motorların da yerlisini üretme yolunda son viraja girdik sayılır. Türkiye'nin uçak kullanma ve uçak üretme konusundaki deneyimleri en büyük TUSAŞ deneyimine ve daha önceki yıllarda yaşadığımız tecrübeler ışığında bilgi birikimine dayalı. Dünyanın birçok yerindeki bilim adamlarımızın da katkısı hiç de az değil. Aslında devletimiz yakın dönemde savaşların havadan bitirildiğini ve düşmanın sivil zayiata hiç önem vermediğini gördüğünden gökleri korumaya aldı. Bir nevi hava savunma sistemlerinin yanında uçak konseptine çok önem verdik. Bir de bir husus var ki bu ayrıntıyı buradan anlatayım. Büyük bir uçak üretene kadar sizi havada tutan, sizi havada havlu attı dedirtmeyecek adımlar gerekiyordu. Yani havalimanlarını vurduktan sonra, hangarlarda uçakları vurduktan sonra ne yapıyorlardı? Diyorlardı ki bu ülkenin havası çöktü, artık havadan vuramayacağına göre hem hücum edelim hem de havadan vurmaya devam edelim. Çünkü karşılayan bir uçak yok kendilerini. Düşünün, inanın ki garip şeyler yaşandı. MiG-25'ler, Saddam'ın savaş uçakları MiG-25'ler toprak altındaydı. Bunun da ayrıntılarına gelince herhangi bir bombardımandan uçağı korumak için mi böyle bir yola girdiler? Veya savaşa yakın bu uçaklar kullanılmasın diye toprağa mı gömdüler? Aslında ilk seçenek çok daha akılcı. Toprağa gömülen bu uçaklar evet ne oluyor? Bir nevi korunmuş oluyor güya. Ama bunların bozulma vesaire her türlü durumu da göz önüne alındığında burada bir ihanet kokusu olsa da garip ve acemice bir toprağa gömülme. Amaç bombardımandan kurtarmaktı onları. Yani demek istediğimi anladınız mı? Türkiye eğer bu uçaklardan, evet bu uçakların akıbetini kendi hangarlarında uçaklarının yaşamaması için her türlü önlem almaya çalışır ve alır. Bunun en güzel önlemi yer altından belli asansörel sistemlerle belli alanlardan uçakların bir piste çıkma olanağını sağlatmak. Bunu 10 yıllar önce 2. Dünya Savaşı'nda Almanya denemişti. Ama şuna getireceğim. Bakın, uçakları ve havalimanlarını vuran emperyaller sizi havada esir alıyor.
Ama ne yapıyor Türkiye? Ben SİHA'mı yaptım, dökerim 5 dakikada asfaltı, kaldırırım yollardan bile bu SİHA'ları dedi. Yani ne yaparsa yapsınlar havada binlerce uçan SİHA'yı durduracak büyük bir elektronik harp, çok büyük bir sistem geliştirmezseler mümkün olmayacak. Öyle ki Türkiye kendi GPRS ve bunun yanında kendi otonom sistemlerini kullanarak da bu araçları hareket ettirecek bir teknolojik birikime sahip. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Mısır'ın da ileri vadede kendi uçaklarını kullanmak ve çok daha risksiz ve izin almadan uçaklarını kendi savunmasında kullanmak adına böyle bir adımı Türkiye'den deneyebilir. Çok da güzel tesadüf oldu. Sisi'nin Türkiye'ye gelmesi birkaç gün sonra Türkiye'de bu bölgede Türkiye ve Mısır yakınlığı, bölgedeki deniz alanı anlaşmaları ve Türkiye'nin Libya'da elinin rahatlaması açısından çok önemli. Sisi de çok daha güçlü gördüğü Türkiye'nin daha evet güvenilir ve bir şekilde güvenlik sağlayan bir ülke olduğunu farkında. Ve bu konuda Türkiye'den tam teminat ve Türkiye'nin de gerçekten burada çok daha güçlü bir vurguyla bulunduğunu gördüğü takdirde Yunanistan'la yaptığı MEB anlaşmasından feragat edebilir mi? Bir ihtimal. Ama şu bir gerçek ki Türk savaş uçakları ileri vadede Türkiye üretimi bu uçaklar Mısır için çok önemli. Dedim ya, F-35 alır, parçalarının parasına para yetişmez. Türkiye'nin yapacağı uçak çok daha uygun maliyetle ve Mısır-Türkiye savaşı olmayacağına göre öyle bir öngörüyü kimse bulundurmuyor. Böyle bir durumda Türkiye'nin Mısır'a neden savaş uçağı kullanacağını veya kendi ürettiği araçları kullanmasını veto etsin. Böyle bir şeyin zayıf ihtimal olduğunu görecek olursak Türkiye ve Mısır'ın özellikle bölgede teknolojik, siyasi ve sosyal birlikteliği çok önemli. Türkiye Mısır'la bu bölgede bir güvenlik paktıyla çok daha güçlü bir kuşak oluşturabilir. İşte Hürjet'in resitali akla Kaan'ı getirtti. Sisi bakıp bakıp hayran kalacak. Evet, bir dahaki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.